Gökdoğan, alaca doğan, gezici doğan olarak da adlandırılan bayağı doğan, bir dalışta en fazla saatte kaç kilometre hıza ulaşmıştır? A. yüz otuz bir, B. üç yüz on iki, C. üç yüz doksan, D. dört yüz on. Cevabınızı yorumlara yazın kardeş. Birazdan doğru cevabı söyleyeceğim. Ama Google amcadan bakıp da bana dümen yapmayın, canınızı yerim. Gövdesi otuz altı ile elli sekiz santim arasında, kanat açıklığı doksan bir santim ile bir metre on iki santim genişliğinde, ağırlığı bir kilo üç yüz grama kadar çıkabilen ve hatta dişileri erkeklerden yüzde yirmi daha büyük ve yüzde elli daha ağır dünyanın en yaygın yırtıcı kuşu olan bu kardeşimiz on beş on altı yıl gezegende dalabilir kardeş. Dünyaya gözlerini açtıktan bir sene sonra ergenliğe girer, ancak sağlıklı bir nüfus için erkek doğan üç yaşından sonra akrobatik hareketlerle, spiral uçuşlarla ve keskin dalışlarla kur yaparak etkilediği dişiyle soy devamı çalışmalarına girer. La bu hayvan bile bir şeyler için uğraşıyor. Bir de bizimkilere bak.
Sen süper değil hüppersin. Hüpletirim seni.
Sana aşığım bacaklarını.
İyi programlar.
Karada yaşayan en yaygın omurgalı hayvan olan doğanlar tek eşlidir ve yuvayı dişi kuş yapar atasözündeki dişi kuş doğan da olabilir cürüm. Çünkü dişi güney cephenin kayalık ve hafif çökük yerlerinde yuva yapar ve aile her yıl belli dönemlerde o yuvaya geri döner. Kuluçkaya gündüzleri ara ara erkek doğan, geceleri kesinlikle dişi doğan yatar ve en fazla otuz üç gün sonra çiftin üç dört tane evladı olur. Diğer yuvalarla aralarında en az bir kilometrelik mesafe vardır. Bunun amacı da eşler ve yavrular için girişilen ekmek kavgasında hır çıkmasın diyedir kardeş. Enerjiyi ava veya aileye saldıran hasma harcamak varken niye hem türüne saldırsın ki zaten, mantıksız olur. Güvercin, fare, tavşan, sincap, küçük kertenkele ve diğer böceklerle beslenir. Kuzey Amerika'da ikamet eden gökdoğanlar üç gramlık sinek kuşundan üç kiloluk Kanada turnasına kadar ağırlığı olan neredeyse tüm kuşları avlayabilir. Erkek yakaladığı avını havada dişiye verir, dişi de o avı erkeğin pençelerinden alabilmek için ters uçar. Yani birine
La kardeş, senin de beynini kuşa taksak ters uçar.
demeden önce bir kere daha düşünün. Çünkü doğada rızkı için ters uçmak zorunda olan bir hayvan var. Hani şey düşünmüyorlar. TikTok açam, götümü başımı gösterem, hediye dilenem gibi bir kaygıları yok. Hayvan uğraşıyor la, alın teri döküyor. Emekse emek. Hasımları balıkçılar, martılar, tilkiler, sansarlar, kedigiller, ayılar ve kurtlardır. Yuvalarına çok yaklaşırsa kel kartalları ve kaya kartallarını öldürdükleri de bilinir. Avlarını tarla, vadi gibi açık alanda, seher vaktinde veya alacakaranlıkta, pardon bu değil, heh, bu vakitlerde havadan arayarak bulur. Avını bulduğunda da şu pozisyonda dalışa geçer.
Şu asalete bak, canını yedim. Nasıl da karizmatik yaklaşıyor yeryüzüne. Avını tekte de öldürmüyor ha. Onun için de taktik geliştirmiş. Önce avına pençeleriyle havada çarparak onu öldürebiliyorsa öldürüyor. En kötü sersemletiyor. Sonra da avı eğer ondan hafifse yer çekimine kafa tutup havada yakalıyor. Ondan ağırsa da yer çekiminin büyüklüğünü diyerek kabul edip yere düştükten sonra tüylerini yoluyor ve afiyetle yiyor.
Baş göz üstüne dayı.
Gelelim sorumuzun cevabına. Hızları hakkında net bir bilgimiz yok. Ancak yapılan teorik araştırmalara göre saatte en az yüz otuz kilometre hıza ulaşır. Yapılan değişik araştırmalara göre hayatını doğanlara vermiş olan araştırmacılar yüz doksan kilometreye kadar hızlandığını söylüyorlar. Mesela bu abimiz iki bin beşte saatte üç yüz doksan kilometre hızla dalış yapan bir gökdoğanı kaydetmiş. Bakın saatte üç yüz doksan kilometre diyorum. Ankara Eskişehir arası karayoluyla iki yüz otuz dört kilometre. Hızlı tren bir buçuk saatte gidiyor. Gerisini sen hesap et. Doğru cevap verdiysen harbi baş tacısın. Bu kadar, hediye falan yok. Orta Asya'da gökdoğanlar evcilleştirilip eğitilerek avlanmada kullanılmış. Bu da günümüzde hala kullanılmaya devam eden bir avlanma tekniği olarak doğancılığın ortaya çıkışıdır kardeş. Buna ek havaalanlarında kuşları kaçırtıp uçuş güvenliğini sağlamak için
Ben gidiyorum. Dal lan. Siker. Amına.
İkinci Dünya Savaşı'nda da posta güvercinlerini engellemek için gökdoğanlar kullanılmış. bin dokuz yüz ellili yıllarda zararlı böceklerden bulaşan sıtma ve tifüs hastalıklarının önlenmesi için çok güçlü bir böcek öldürücü olarak kullanılan D D T, kuşlara da büyük zararlar verdi ve bu kimyasal gökdoğanların yağ dokusunda birikmeye başladı. Bu birikim yumurtaların kabuklarındaki kalsiyumu azaltarak daha ince kabuklu yumurtaların varlığını getirdi. Bu ince kabuklu yumurtalar onlardan çıkacak yavruların sağlığını olumsuz etkileyerek gökdoğanların soylarını tehdit etmeye başlamıştı. yirmi yılın sonunda bir kardeşimiz Allah razı olsun ki bunu fark ediyor ve diyor ki,
Ne yapıyorsunuz oğlum? Mal mısınız?
ve o günden sonra yani bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren yasaklanarak yavaş yavaş bayağı doğanların nüfusunun azalması sorunu ortadan kaldırıldı. Kendi şahsına münhasır ve avı için gayet can acıtıcı avlanma tekniği olan bu kardeşlerimiz benimsenilmesi, öğrenilmesi, anlaşılması gereken hayvanlar. Bahsetmezsem ayıp olur, kuşçuluk yapan tüm canlara da selam olsun. Birazdan sevebileceğini düşündüğüm bir tane video önereceğim. Sol taraftan ona ulaşabilir, sağ taraftan da kanala abone olabilirsin. Bunu da ilk defa söylüyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Hadi Allah'a emanet.